Arapça Kulübü Halka Hizmet, Hakk'a Hizmettir düsturuyla hayallerini gerçekleştirme yolunda hakikate kenetlenmiş bir grup gencin emekleriyle on dört Ocak iki bin yirmi tarihinde kurulmuştur. Misyon olarak eğitici faaliyetler gerçekleştirmeyi kendisine görev edinmiş, bu minvalde Arapça alanında nahiv uygulamaları, modern metin okumaları, muhadese kursları ve alanında uzman kişilerle Arapça üzerine yayınlar yapmış, pandemi döneminde cuma sohbetleri, evde kal çağrıları, kitap çekilişleri, nasihat ve motivasyon yayınları, İslami ilimler alanında tefsir, tarih, edebiyat ve sosyoloji sohbetleri, sahabe hayatları ve kitap tahlilleri, Kur'an mucizeleri paylaşımları, Osmanlı Türkçesi ve dini musiki kursları hazırlamıştır. Belirli günlerde Mevlid-i Nebi, Arapça Günü, Kudüs'ün önemi ve Mekke'nin fethi konulu yayınlar, Ramazan ayına özel mukabele, çeşitli yayınlar ve sunumlar, Cuma gününe özel paylaşımlar gerçekleştirmiş, İlahiyat Fakültesine gelmek isteyen öğrencilere teşvik ve bilgilendirme amaçlı fakültenin kısa bir tanıtımını yapmıştır. Arapça Kulübü çalışmalarını öğrencilerin faydalanma hususunu göz önüne alarak hazırlamış, onların talebini geri çevirmemeye özen göstermiştir. Bundan sonra da Allah'ın izniyle attığı tohumun orman olması için nice çalışmalarının altında imzası bulunacaktır.